Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Can Aksoy ve sendika temsilcilerimiz şu anda aramıza katıldılar. Huzurlarınızda kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Sözleşmesi anlamlı ve kıymetli bir günündeyiz. Tecrübelerimiz bize göstermektedir ki en iyi toplu iş sözleşmesi karşılıklı mutabakata varılarak masa başında bütün çalışanların katıldığı bir ortamda imza altına alınması, alınmasıdır.
İmza altına alacağımız toplu iş sözleşmemizin şehrimizin geleceğine, üyelerimizin huzur ve refahına hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Değerli çalışma arkadaşlarım, sendikamızın kıymetli temsilcileri, basınımızın saygıdeğer mensupları. Bugün burada Esenyurt Belediyesi Personel A Ş ile Hizmet İş Sendikası ve Özgüven Sen Sendikası arasında düzenlenen iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan toplu iş sözleşmeleri imza töreni için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Üzerinde mutabık kaldığımız sözleşme, emek, dayanışma ve karşılıklı anlayışın bir belgesi niteliğindedir. Değerli çalışma arkadaşlarım, bizler belediye olarak sizleri sadece birer personel değil, her zaman büyük bir ailemizin parçası ve Esenyurt'un hak ettiği dönüşümü yaşanmasında en büyük paya sahip emek kahramanları olarak görüyoruz. Toplu iş sözleşmesinin en temel hedefi siz çalışanlarımızın emeğinin karşılığını alması, en uygun çalışma koşullarına kavuşmamız ve huzurlu bir çalışma ortamının oluşturulmasıdır. Karşılıklı iyi niyeti esas alarak sürdürdüğümüz görüşmeler sonrasında belediyemiz personel şirketi ESPAŞ'ta çalışan tüm emekçilerimizin çıplak ücretlerine yüzde yirmi sekiz oranında zam uyguladık. Değerli arkadaşlar, diğer sosyal hakları da yüzde altmış bir oranında artış sağladık. Böylelikle işçilerin ortalama gelirindeki artış oranı yaklaşık yüzde otuz beş oranında olmuştur. En düşük personel maaşımız ikramiye dahil elli yedi bin T L'ye yükseltilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Olan ikramiye sayısı iki bin yirmi beşte kırk, yirmi altıda elli iki güne, iki bin yirmi yedi ise yirmi yedide ise altmış güne çıkaracak. Ramazan bayramında dört bin, Kurban bayramında altı bin bayram yardımı yapılması kararı aldık. Bunların yanı sıra her altı ayda bir enflasyon farkı ve ikinci altı ayda ise enflasyon farkına ek iki puan refah artışı yapılması kararına karara bağladık. Yönetimi olarak, olarak huzur ve mutluluğumuzu önemsiyoruz ve her koşulda yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ben de bir işçi çocuğuyum. Benim babam da Yol İş Sendikası karayollarındaydı.
Biz de işte bu ikramiye, bayram yardımı, kıyafet yardımı, o zaman Süperbank çekleri hepsini yaşadık. Belediyelerin bu zor zamanlar geçirdiği dönemde hem belediye başkan yardımcılarımız, şirket genel müdürümüz, sendika şube temsilcilerimiz el birliğiyle imkanımızın en fazlasını belediyemizin çalışanları olarak sizlerle değerlendirmek istedik. Şunu bilmenizi isterim, enerjimizi son noktaya kadar buraya harcadık. Bu noktada emekleri olan siz emekçi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bizleri desteklediğiniz için tekrar teşekkür etmiş olayım. Toplu iş sözleşmemizin, Büyük Esenyurt ailemizin tüm fertlerine hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hep birlikte daha huzurlu, daha güvenli, daha güçlü bir Esenyurt için çalışmaya devam edeceğiz. Temsilcilerimizin önünde, siz değerli arkadaşlarımızın, basın mensuplarının da önünde üç yıllık toplu iş sözleşmemizi huzur, güvenli bir atmosferde imzalayan arkadaşlarıma, katkıda olanlara teşekkür ediyorum. Allah'a şükür bu noktaya beraber geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Ersoy Sayın Başkanımıza takdimi gerçekleştiriyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz dönemi ESPAŞ personeli toplu iş sözleşmemiz tüm çalışma arkadaşlarımıza ve belediyemize hayırlı uğurlu olsun.
Ben ismim Murat Fişekçi. Esenyurt Belediyesi Temizlik İşlerinde, e, süpürgede çalışıyorum, temizlik işlerinde. Yeni sözleşme imzaladı. E, çalışma arkadaşım hayırlı uğurlu olsun. Sayın Belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz katkılarından dolayı. Verilen haklardan memnunuz. E, dediğim gibi e, daha iyi olur. Çalışma saatlerimizde de iyileştirme yapılacak.
İsmim Selda Gülşen, Esenyurt Belediyesi Hasta Nakil Ambulansı'nda paramedik olarak görev yapıyorum. Toplu iş sözleşmemizin bütün çalışma arkadaşlarımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Belediye yönetimimize, Belediye Başkan Vekilimiz Can Aksoy'a da çok teşekkür ederim. Şartlarımızın iyileştirildiği bir dönemde çalışmak bizler için çok daha iyi olacaktır. Bizler için daha motive edici şeyler olacaktır. İlerleyen dönemlerde inşallah Başkan Vekilimizin de dediği gibi daha iyi şartlarda çalışma dileğiyle.